Sol açık, efsanevi sol açığımız İskender'le röportaj yapacağım diye günlerce uyumadım yurtta. Yurtta kalıyordum. Ondan sonra hiç unutmuyorum o lobide kendisiyle karşılaşmamız. Kazağını bile hatırlıyorum adamın yani. Yaşıyorsa Allah uzun ömür versin.
Yaşıyor. Gazetesi, gazetede yazıyor.
Yaşıyor galiba. Ee, hiç unutmuyorum o heyecanı mesela falan. Şunun için söylüyorum bunları. Trabzon'da futbol asla sadece futbol değildir. Öyle bir laf vardır ya. Bu Trabzon için hassaten geçerli bir laf. Ee, nedir? Hatta belgesel, Trabzonspor belgeseli çeken arkadaşlarımız oldu, yönetmen, sinemacılar. Ne olduğunu bilmiyoruz. Trabzonspor neden önemli bizim için bu kadar bilmiyoruz vallahi.
Ben
Başka bir takımın taraftarına benzemez. Başka bir futbol takımının o şehirle ilişkisine benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Sana küçük bir şey anlatayım mesela. Adam giderken diyelim ki dedesi vefat etmiş, hastaneden cenazeyi evine götürüyor değil mi? Geçerken görüyor Trabzonspor radyodan Trabzonspor maçı anlatıyor. Cenaze arabasını durduruyor, radyodan ya da televizyondan maçı tamamlıyor, devam ediyor. Öyle yoluna devam ediyor mesela. Bu başka bir yerde görülür bir şey değil. <laughs> O yüzden bu sene şampiyon olmamız lazım.
yani görülürse de şeyde İskoçya'da o Glasgow Rangers falan hani çünkü şey e, yani e, gördüğüm kadarıyla, yani yanlışsam düzeltin, gördüğüm kadarıyla Trabzon'un e, ya da bu havzanın e, memleketin diğer yerlerine göre daha farklı bir karakteristiği var.
Vardır, vardır yani. Evet, insan karakteri farklı diyorsun.
Evet, e, bu karakteristiği de ortaya çıkarmak için bağırmak lazım.
Evet.
Ya müzik yoluyla ya da futbol yoluyla. Yani şimdi ben de e, söyleyemiyorum, Trabzonsporlu değilim, en azından onu söyleyeyim.
Evet. <laughs> Yok, sen Trabzonsporlusun şu anda Sedat.
E, başıma bir şey gelmeyecekse. E, şu an Trabzonsporluyum tabii ki yani.
Yoksa arkadaşın güvenliğini garanti edebiliyor muyuz Erdem Hocam?
Ya bu arada İskender'in nasıl top oynadığını belki Sedat.
Kendisi Ankaralı, tutacağı bir takım da yok yani pek. Ankara gücü olmayacağına göre.
Yani e, İskender'i daha iyi bilirim ben Sedat. Yani e, çok şey değil mi? Or, orta saha diye hatırlıyorum. Çok zarif çalım.
Sol açık değil miydi İskender ya? Sol açık olması.
Sol açık mı? Ama çok zarif çalımları vardı böyle. Hiç sert bir futbolcu değil böyle.
Çok.
E, şey gibi işte e, sevmem ama Fenerli Oğuz gibi falan bir e, topçuydu. Böyle şık çalımları vardı. E, şey gibi bugün Bakasetas falan diyorlar. Onun gibi bir şeydi herhalde.
Muhtemelen yani şimdi Bakasetas'ı hatırlaman da iyi olmadı şu anda.
Niye?
Öldürdü oğlum geçen akşam bizi Bakasetas. İki penaltıyı atamadı herif son dakikada. Ben de izlemeye başladım.
Kısmet. Kısmet.
Peki benimdi mesela düşünürsen öyleydi yani şey olarak, dünya olarak. Şimdi bunu ben aynı zamanda tersine çevirmek istedim bu romanda. Hayır. Evet, sen modern bir, bütün modern imkanlarla donanmış, okumuş, ilerlemiş, Her neyse yani çağdaş dünya, roman şey yeni dünyayı biliyorsun, modern dünyayı biliyorsun ve onu temsil ediyorsun. Geldin köylüye bir şey anlatacaksın. Hayır, aslında sen köylüden bir şey öğreneceksin. Öğrenmen gerekiyor. Ne mesela? Ne olabilir? Denebilir ki okurlar şunu söyleyebilir. Üniversite bitirmiş, işte benim romanın içinde de var. Fazıl karakteri Ankara'da okuyor filan, onu örnek alıyor ana karakter dikkat edersen filan. Fakat aslında romanın alt metninde şöyle bir şey var. Hayır, modern insan köylüden, köylüdeki nineden, köydeki yolun kenarındaki ihtiyardan, caminin önünde oturmakta olan aksakallı adamdan dinlerse eğer bir şey öğrenebilir. Çünkü o kaybettiği şeyi taşıyor hala. Dalgınlıkla taşıyor, evet. Dalgınlık, ben bu kelimeyi çok severim ve kullanırım. O bir hikmeti, bir hayat tecrübesini, bir e, hayatın bir imkanını dalgınlıkla kendiliğinden taşımaktadır üzerinde o ihtiyar. Sen tam tersine, sen dizini kırıp onun önünde oturup ondan bir şey öğreneceksin aslında. Hikmet odur. T S Eliot'un çok güzel bir sözünü söyledin. T S Eliot'un da aslında meramı bu.
Aslında evet.
Bilgeliği bilgiyle kaybettik, bilgiyi de bilgilenmeyle kaybettik. Dikkat edersen giderek seyreliyor bilgi.
Hı hı.
Yoğunlaşma azalıyor.
Hı hı.
Yoğunlaşmanın insanı tarlada çalışan insandır. Kitapların arasında kütüphanede çalışan insan değil, modern insan değil tırnak içinde. Değil. O hikmet ve bilgelik barındırmıyor. Bu bir süblimasyona benziyor, bir yüceltmeye benziyor. Kabul ediyorum. Her zaman çalışmaz bu, her zaman işlemez ama e, şunu kabul edelim. Biz Türk edebiyatı, Türk sanatı, Türk sineması her neyse kaybettiği bir nokta bu. Ben özellikle onun altını çizmek istiyorum. Demiyorum ki hayatın bütün imkanlarını şurada caminin önünde oturan aksakallı amcadan öğrenebiliriz. Yok, onunla konuştuğunda hayal kırıklığına da uğrayabilirsin.
Tabii.
Ama onun ceketinde bir kokuyu insan nasıl geldiği kahvehanenin kokusunu taşır insan ceketinde, farkında olmaz. Onu karşıdaki insan fark eder.
Hı hı.
Der ki sen kahveden geliyorsun değil mi? O, o ceketin sahibi onu fark etmez. O amca, o yaşlı hayatın, eski kadim hayatın imkanlarını